3 dakika fazla. 2 dakika durur bence.
20.30'da giriyorum. Girdim. Hadi bakalım.
Haydi hayırlı uğurlu olsun.
Aslında komiksindir ama kimse seninle konuşmadığı için ses çok yerine konulmuşsundur. Ah lan.
Usta ne oldu bana usta?
Bir şey yok lan.
Usta usta.
Tamam lan.
Usta ne oldu bana usta?
O aşk filmi abi. Bir kadınla erkek arasında geçiyor.
Başka neyin arasında geçecek? Dingil. Kadın erkeğin arasında geçecek aşk filmi.
Aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sakin. Ben akma.
Ulan ya.
Münasebeti son derece manidar buldum. Henüz kavrayabilmiş değilim.
Bakalım Kerimcan kızımız mı oğlumuz mu bir dinleyin bakayım.
Sabri.
Sabri. Sabri.
Sabri. Ahmet.
Ananı.
Batı'da gay hakları ilerliyor.
Yok gay haklarına kardeşim. Ve kendileri abla filan. Ne ablası kardeşim?
Hocam Kerimcan kız mı?
Ertem vallahi gideceğim he.
Ama ben de koyacağım he.
Sinan bunlar bizim.
Hocam bu dünyada üçüncü Snapchat'te biliyor musun?
Kardeşim neye Snap'te ne? Ne bu?
Snapchat var ya atıyorlar beni.
Benim de var bir arkadaşım. Ferasi diye.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Ben insan değilim ki hakkım olsun benim. Ben de sana kuşum Rasim diyeyim o zaman.
Niye amolu?
Önce bir Kerimcan'dan özür dileyim.
Ya oğlum Allah Allah. Ya bu nasıl bir edit ya? Bu ne? Ay sonu parası yatmayan hoca ders anlatırken mi?
Orospu çocuğu bak bak okuman yazman yok mu? Amına koydum sen hangi gezegendesin? Oku. Bak oku orospunun çocuğu bak burada ne yazıyor? Bak orospu çocuğu burada ne yazıyor? Al ananın amını oku gözlerin görmüyor mu?
Dostum şekil oradan Eray kız tavlamaya gidiyor. Ulan bir liseye geçeyim bütün kızları tavlayacağım. <laughs> Ya bu ne amına koyayım, bu ne bu ya? Göbeği bir kesme. Gözük... Piç kurusu göbeği gözükmüyor ki adamın. Ya bu kaslı oğlum ya bu. Aa bitti. Lan güzel gidiyorduk ya. Vallahi güzel gidiyorduk. Kaç dakika sürdü? Kaç dakika sürdü? Yine bitti ya. 1,5 dakika mı? Ulan iyi gidiyordu. Vallahi iyi gidiyordu ya.